Galway, İrlanda'nın batı kıyısında yer alan ve doğal güzellikleriyle ünlü olan bir şehir. Etkileyici güzelliği, tarihi yapıları ile İrlanda kültürünü derinden hissedebilirsiniz. Galway, Corrib Nehri etrafında kurulu. Nehir, şehri doğu ve batı ekseninde ikiye bölmekte. Nehir boyunca uzanan kanallar ve şehrin iki yakasını birbirine bağlayan köprüler şehre farklı bir güzellik katıyor. Latin Quarter şehrin en aktif caddesidir. Günün her saati burada sokak müzisyenlerine rastlayabilirsiniz. Bu caddede birçok hediyelik eşya satan mağaza, kafeler, publar ve restoranlar yer almakta.
Eyre Square kentin ana meydanı, halkın zaman geçirdiği önemli yerlerden biridir. Meydanda şehri kuran on dört kabileyi temsilen bayraklar bulunmakta. Kentte aynı zamanda Eyre Square'ın yanı sıra Salthill sahil şeridinde plajlar, yürüyüş yolları ve yemyeşil parklar yer almakta. Salthill'de tüm yıl boyunca yüzenleri görebilirsiniz. Corrib Nehri'nin hemen kenarındaki Spanish Arch'ı geçip Galway Şehir Müzesi'ne ulaşabilirsiniz. Spanish Arch'tan kalan parçalar, İrlanda'nın kurtuluş mücadelesi yıllarındaki Galway'i anlatan bölüm ve Galway'in etnografik geçmişini anlatan eserler bu müzede yer almaktadır.
Galway Katedrali, mimari yapısı ve büyüklüğüyle şehirdeki en çarpıcı yerlerden biri. Katedral, nehir üzerindeki Rahibeler Adası olarak bilinen bölge üzerine kurulu. Nehrin körfezle buluştuğu noktada ise Spanish Arch, Galway City Museum ve şehrin en önemli simgelerinden biri olan The Long Walk yer almaktadır.
Galway Technical Institute, güzellik ve saç bakımından grafik dizayna, bilişim teknolojiden medya alanına kadar birçok alanda eğitim veren şehrin önemli mesleki eğitim kurumlarından biridir. Mesleki eğitim akreditasyonuna sahip olan G T I, İrlanda genelinde en çok Erasmus mesleki eğitim projesi yapan okullardan birisidir.
University of Galway, Corrib Nehri etrafında kurulu. Okul, sanat, ticaret, mühendislik, hukuk ve sağlık fakülteleriyle her yıl çok sayıda öğrenciye eğitim veriyor.
From Istanbul as well, who uh, always go out of their way to show Irish people and uh, G T I faculty a great time over there. So uh, let's give it up for the Turks. Welcome, guys. Welcome. I'm sorry there are no Turkish subtitles on any of these things. But, uh,